Değerli site sakinleri, hamam ve sauna bölgesinde uygunsuz davranışlarda bulunuluyor iddiası üzerine açıklama. Yine ellerinde herhangi bir delil bulunmadan, sadece dedikodular üzerinden 2023 yılında işletmede bulunan hamam bölgesinde uygunsuz davranışlar yapılıyor iddiasında bulunulmaktadır. B blokta halen ikamet etmekte olan eski hamam, sauna işletmecisiyle birazdan açıklayacağımız sebepler doğrultusunda Ocak 2024 ayı itibariyle yollarımızı ayırmış bulunmaktayız. Kulağında sorun olduğunu düşündüğümüz ve amacı iftira olan şahıs tarafından 2023 yılı içerisinde alınan ve birazdan dinleyeceğiniz ses kaydında hamam ile aynı katta bulunan havuz bölgesindeki eğlenen çocukların seslerini sanki hamam bölgesinde uygunsuz davranışlar yapılıyormuş gibi algı oluşturulmaya çalışılmaktadır. Dinlediğiniz ses kaydından da anlaşılacağı üzere havuz bölgesinde bulunan çocukların çıkardığı ses olduğu açıkça anlaşılmaktadır. Hamam bölgesi girişi işletmeye verildikten itibaren 7/24 kamera ile izlenmekte olup, bu izlenmelerde sitede oturan yabancı birkaç daire sakininin hamam bölgesinde alkol tükettiği tespit edilmiş, bu konuda hem işletme sahibi hem de kat sakinleri uyarılmıştır. Ayrıca yine kamera kayıtlarından yasak olmasına rağmen dışarıdan müşteri aldığının tespit edilmesi, kat sakinlerine karşı olumsuz tutum ve davranışları ve aidatlarını aksatması sebebiyle yollar ayrılmış ve yönetime olan borcundan dolayı da icra takibi başlatılmıştır. Ocak 2024 ayından itibaren hamam ve saunada herhangi bir işletmeci bulunmamaktadır. Kat sakinlerinden gelen talepler doğrultusunda randevu alınmakta, devriye personelimiz ile eşlik edilip sauna sistemi açılarak bireysel ve ailece kullanım yaptırılmaktadır. Her kullanımdan sonra temizlik personeli ve devriye personeli tarafından hijyen temizliği yapılmaktadır. Sadece kişisel makam hırsı ve düşmanlıkla yönetime karşı atılan asılsız ve mesnetsiz iddialar konusundaki gerçekleri siz değerli site sakinleriyle paylaşmaya devam edeceğiz. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.